Görüntüdeki on beş araçlı konvoy A B D'ye ait. Suriye'nin Haseke bölgesinden yola çıkan konvoy, Y P G işgalindeki Kamışlı'ya gitti. Amerikan askerleri yol boyunca Y P G'li teröristlerin eşliğinde ilerledi.
Karadeniz'de sular ısınıyor. Rus savaş gemisi Vasili Bikov devriye görevini yürütürken Palau bandıralı Türk yük gemisi Şükrü Okan'ı durdurmak istedi. Gemi durmayınca uyarı ateşi açıldı. Rus güçleri K yirmi dokuz helikopterleriyle gemiye indirme yaptı.
Gördüğünüz gibi büyük bir kaosa doğru hızla ilerliyoruz. Eskiden beri söylediğimiz bir söz vardı. Türk'ün barışmaz düşmanı Rusya'dır. Şimdi diyeceksiniz ki iyi güzel de bu gemi dur ihtarına uymadı. Bunun için uyarıldı. O zaman biz de sorarız. Karadeniz'in sahibi Rusya mıdır? Haritaya dikkatli bakarsanız İğneada'ya çok yakın bir güzergahta durduruluyor. Üstüne ateş açılıyor, yetmiyor, bir de gemiye çıkıp denetleme yapılıyor. O zaman biz de boğazlardan geçen bütün Rus gemilerini aynı tarifeye uygulayalım. Yani bunun bir açıklaması olamaz. Ki karşısındaki gemi bir de Türk gemisi. Neredeyse dünyada bir tek Türkiye ile ilişkileri iyi olmasına rağmen, Sayın Erdoğan'ın dostum demesine rağmen böyle bir girişimde bulunuluyorsa demek ki Türkiye'nin kurduğu denge politikası ne kadar da haklıymış, değil mi? Hani bazıları televizyon kanallarına çıkıp diyor ya, arabuluculuğu bırakalım, direkt Rusya'nın yanında yer alalım. NATO zaten düşmanımız. Demek ki Türkiye böyle bir şey yapsaydı başına nelerin geleceği ortadaydı. Türkiye bu konuda başından beri en doğrusunu yapıyor. Elbette NATO'da düşmanımız, Amerika'da, Avrupa'da. Ama Rusya'da hiçbir zaman dostumuz değil. Ki zaten uluslararası ilişkiler tamamen çıkarlara dayalıdır. Bildiğiniz üzere tahıl koridoru da uzun bir zamandır durduruldu. Burada dünyada bir gıda krizinin çıkmasını isteyen güçler belli. Dünyayı yönetmeye çalışan yapı bunu istiyor. Türkiye bu oyunu tahıl koridorunu kurarak güzel bir şekilde bozmuştu. Lakin koridorda istikrar bir türlü sağlanamadı. İşin en ilginç tarafı Putin de bunun devam etmesinden yana bir dirayet göstermiyor. Eğer Türk bandıralı bir gemiye ateş açılıyorsa, arama yapılabiliyorsa Türkiye de buna diplomatik olarak karşılığını vermek zorundadır. Aksi halde Rusya'ya boyun eğmiş gibi görünürüz. En azından diplomatik olarak bir cevap verilmelidir. İşte bu olaylara da bakarak yapıcı eleştiride bulunduğumuz her videomuzda belirttiğimiz gibi özellikle Antalya, Alanya, İstanbul gibi önemli büyük şehirlerimizde Ruslara toprak satışı bir an evvel durdurulmalı ve satılanlar da geri alınmalıdır. Bu hata hayati bir hatadır. Bakın sayıları arttığında neler yapıyorlar? Buyurun dinleyelim.
Kendi araçlarıyla korsan taksicilik yapıyor, hatta çekici hizmeti veriyorlar. Antalya esnafı kaçak çalışan Rus ve Ukraynalılardan dertli.
Kendi e, vatandaşlar olunca bunlar e, kendi aralarında taksilik yapmaya da başladılar.
Ancak sayıları gittikçe artan Rus ve Ukraynalı göçmenlerin kaçak şekilde evlerini kiraya vermeleri emlakçıları kızdırmıştı. Bu soruna şimdi de korsan taksicilik eklendi.
Alanya'da kendi transferlerini kendileri yaptıkları ve onların plakalarıyla cirit attıklarının bizde resimleri de var. E, şu anda o işi de yapıyorlar.
Öyle ki kentte araçları bozulan Ukraynalıların araçlarını da yine Ukrayna plakalı çekicilerin taşıdığı iddia ediliyor. Antalya esnafı kaçak çalışmaya karşı denetimlerin ve cezaların arttırılmasını istiyor.
Duyduğunuz gibi ilk önce Alanya'da dairelerini Türklere kiraya verdiklerinden bahsediyor. Hatırlarsanız bunu ilk biz yayınlamıştık. Bir de bugün itibariyle korsan taksicilik faaliyetlerine başlıyorlar. Hem de kendi plakalı araçlarıyla. Böyle bir şey dünyanın hiçbir ülkesinde göremezsiniz. Özellikle vurguladık ki Çaka Bey'in fetih yurdu, Sultan Alparslan'ın fetih yurdu, Ege ve Akdeniz bölgelerinde böyle bir şeye izin verilmemelidir. Siz bir Avrupa ülkesinde veya bir Amerika'da ele geçirilmiş, kurtarılmış bir bölge kurup bir de üstüne yasa dışı bin tane faaliyet yapamazsınız. Buna izin vermezler. İşte Rusya'nın barışmaz düşmanlığı göz önünde bulundurularak buna acil bir tedbir alınması gerektiğini yeniden belirtiyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımıza, tüm yetkililere bir kez daha seslenmiş oluyoruz. Evet, kuşatma bir tarafta değil. Doğu sınırlarımızda da hareketlilik olağanca hızıyla devam ediyor. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ve S İ A'ların operasyonuyla köşeye sıkışıp bitme noktasına gelen örgütü himaye eden doğal olarak yine Amerika oldu. Büyük bir askeri konvoyla birlikte teröristler başka noktalara taşındı. Bir de üstüne silah yığınağı yapıldı. Suriye'deki hazırlıklar süratle devam ediyor ve devam da edecek. Armageddon bölgesi olan Suriye ve Türkiye topraklarının bir kısmı Amerika'nın örgütü beslemesiyle birlikte Türkiye'den bir kısım toprağın kopartılması gerekiyor. Ve Armageddon'un da burada çıkartılması gerekiyor. Onların inancı bu şekil. Bunun için A B D bu isteğinden asla vazgeçmez. Türkiye'yi dört koldan sıkıştıracaklar ki en tehlikelisi söz konusu Türkiye olduğunda Amerika'nın ve Rusya'nın birlikte hareket edecek olmasıdır. Sakın olmaz demeyin. Yaptığımız sınır ötesi harekatları hatırlayın. Bir Tel Rifat'ı bile Rusya allem edip kullem edip Türkiye'ye bırakmadı. Rusya geri çekilirken çekildiği yerlere hep Amerika yerleşti. Ve Türkiye kendi güvenliğini sağlamak için ne zaman bir operasyona girişse ya Amerika ya Rusya önüne bir engel çıkarttı. Ki Rusya'nın çıkarttığı en büyük engel de hava sahalarını kapatmak oluyordu. Esad'ın da aldığı cesareti göz önünde bulundurursak geçtiğimiz günlerde Türk askerine resmen işgalci dedi. Bununla beraber otuz dört askerimizin şehit edilmesindeki rollerini de biliyorsunuz. Kısacası Türkiye'nin kurduğu denge politikası başından beri en mantıklı ve en gerekli olanıydı.
Fakat karşımızdakilerin düşman olduğunu unutmamalıyız ve yabancılara mülk satışını bu sebepten dolayı derhal durdurmalıyız. Aksi halde olası bir savaş durumunda Türkiye'nin içeriden vurulacağı resmen aşikardır. Barış gününde bile yasa dışı faaliyetlerde bulunabiliyorsalar, devlet tanımıyorsalar, Allah göstermesin ki sıcak bir çatışma, bir savaş esnasında neler yapmazlar. Türkiye bunun için Rusya ve Ukrayna'dan tutun, son dönemde gündeme gelmeyen ve es geçilen Afrikalılar dahil bütün yabancıları kendi ülkelerine göndermek zorundadır.
Afrikalı grup izinsiz pazar ayini düzenledi. Polisle aralarında arbede yaşandı.
Önümüzdeki günlerde Putin'in bir Türkiye ziyareti olacak. Yabancı basındaki manşetlere bakılırsa bu krizi çözerse yine Türkiye çözer şeklinde haberler yapılıyor. Eğer Türkiye tahıl koridorunu tekrar hayata döndürebilirse açlık ve kıtlık oyunlarını yeniden bozmuş olacak. Bildiğiniz gibi hastalık sürecinden sonra en büyük senaryolardan biri kıtlık planıydı. Dünyayı yöneten güçler bu planı tıkır tıkır işletecek ve her yerdeki aparatlarını kullanacak. Türkiye'nin tahıl deposundaki patlamayı da göz önünde bulundurursak çok kirli bir oyunun döndüğünü hep birlikte görüyoruz. Devlet o patlamayı yapanları da yaptıranları da elbet bulur. Bundan yana hiçbir şüphemiz yok. Tahıl koridorunu açarak dünyadaki kıtlığı bitirmeye çalışan bir devlet aklı kendi ülkesinde böyle bir oyunun oynanmasına elbette ki izin vermez. Ki vermeyeceği için de zaten hedef haline geldik. Çok karışık bir sürece doğru hızla ilerliyoruz. Allah devletimize ve milletimize güç kuvvet versin diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.